Merhaba arkadaşlar. Tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza yeni bir video ile beraber buradan selamlar iletiyoruz. Arkadaşlar, konumuza geçmeden önce bin aboneye doğru hızlıca ilerlemeye başladık. Desteklerinizden dolayı ee, ilk olarak sizlere teşekkür etmek istiyorum. Konumuza geçmeden önce, tabii ben bu arada tünek temizliği de yapıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Aslında şöyle yapalım. Hem siz de buradan en azından kuşları seyrediyor olursunuz. Şöyle bir ayarlama yapalım. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Bu kanal sayesinde de e, güzel dostluklar edindik. Biz bildiğimiz doğru yolda ilerlemeye devam edeceğiz. E, kısaca üretimhanemizdeki genel durumdan da bahsedip konumuza geçelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, notlarımızda bir karışıklık yapmıştık ve daha sonradan farkına varıp e, tekrar kuşlarımızı e, ayırdık ve iç parazit uygulamamıza geçmiştik arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken uygulamamızın son günü olacak ve on gün sonra tekrar iç parazit uygulamamızı yapıp erkeklerimizi tekleyip eşleme işlemini yapacağız arkadaşlar. Neden on gün sonra bir daha e, iç parazite devam edeceğiz? Bildiğiniz gibi parazitlerde de bir kuluçka dönemi oluyor. Bu yüzden riske etmemek için ikinci bir uygulama ben şahsım olarak geçiyorum arkadaşlar. Videolarımızı e, atlamadan izlerseniz aralarda e, konu harici aklımıza gelen bazı bilgileri de paylaşıyorum. Bilginiz olsun. E, lafı fazla uzatmayayım arkadaşlar. Konumuza dönecek olursak, olursak konuşamadım, kusura bakmayın. E, muhabbet kuşlarında karantina süreci. Evet arkadaşlar, bunu, bu konu hakkında video çekmemize vesile olan İzmir'den Mesut kardeşimize selam olsun ve aynı zamanda da e, cevap olsun istiyorum. Unutmadan arkadaşlar, videoların altına hangi konular ile alakalı video çekmemizi merak ettiklerinizi yazarsanız ben de ona göre e, videoyu çeker, nokta atışı yapmış oluruz. Daha faydalı olur dostlar. Bu yüzden e, unutmayın sevgili arkadaşlar. E, lütfen videoların altında e, sorularınızı ve hangi videoyu çekmemizi istiyorsanız onları bize belirtin. Evet arkadaşlar, nedir bu karantina süreci?
Birçok muhabbet kuşu sever e, hobisine devam ederken belli bir zaman sonra farklı cinsler, kan değişimi gibi isteklerinden dolayı üretim yaptıkları üretimhaneye, evine e, kuş alır ve bu kuşları hemen kendi kuşlarının arasına atar. E, yeni kuşların heyecanıyla oturup bir de kahve yapar. Kuşları seyrederler arkadaşlar. Tabii belli bir zaman sonra e, kümeste kuşlarda halsizlik, ishal, mantar, kuruma ve bunun gibi bazı hastalıklar çıkmaya başlar. E, nedeni de dışarıdan gelen kuşun belli bir zaman süresince karantinaya alınmaması arkadaşlar. Çünkü biz bu tecrübeleri yaşadık. Ee, daha öncelerinde e, pek bu işe aşina değilken neler yapmalıyız, nasıl bir süreç geçmeli? Şimdi ondan biraz bahsedeyim size arkadaşlar. Evet, bu konu hakkında e, video çekmemize vesile olan İzmir'den Mesut kardeşimize selam olsun. Ve aynı zamanda da e, ne demiştik arkadaşlar? Cevap olsun demiştik. O da inşallah e, bizleri e, dinliyordur arkadaşlar. E, ona da yardımcı olma babında biz şimdi konumuza ufak ufak arkadaşlar nasıl neler yapmalıyız ondan bahsedelim. Şimdi e, dışarıdan bir kuş aldığınızda ilk yapmanız gereken arkadaşlar, eve getirdiğiniz ya da üretimhanenize getirdiğiniz kuşu ayrı bir kafeste ve hatta e, üretimhanenin dışında bir yerde de sevgili dostlar tutmanız gerekiyor. Her üretimhanenin arkadaşlar kendine has bir hastalığı e, mevcuttur. Fakat sizin üretimhanenizdeki bu kuşlar e, bu hastalığa alıştıkları için, bağışıklık kazandıkları için e, pek belli olmayabilir. Fakat e, arkadaşlar e, nasıl e, şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi her kümesin belli bir hastalığı var. Fakat kuşlarınız o hastalığa bağışıklık kazanmış. Dışarıdan gelen kuşun getirdiği virüs, bakteri ve hastalığa karşı da üretimhanenizdeki kuşların bağışıklığı olmayabilir. E, bu yüzden de karantina süreci arkadaşlar çok önemli olup dikkat edilmediği takdirde de tüm kümesi etkileyen ve ölümler ile sonuçlanan e, vakalar yakanızı bırakmayabilir arkadaşlar. Evet, kuşu ayrı bir kafese aldıktan sonra dış parazit uygulaması, yani ense damlası, kanat ve kuyruk altı sprey uygulaması yaptıktan sonra iç parazit uygulamasına geçiyorsunuz. Tabii ki kuşu dikkatlice gözlemlemeniz, kuşta mantar, solunum hastalığı, sindirim sistemi bozuklukları varsa da ona göre bir plan dahilinde uygulamalarınızı yapmalısınız arkadaşlar. En az on beş günlük bir karantina sürecinin arkasından kuşta herhangi bir problem yok ve sağlıklı ise üretim yapmış olduğunuz yere ya da hobi bölümünüze arkadaşlar kuşunuzu alabilirsiniz. Tabii ki e, karantina süreci kırk beş güne kadar da çıkabilir dostlar.
İç ve dış parazit uygulaması yaptıktan sonra gerekli olan vitamin, mineral, e, probiyotik gibi tüm ihtiyaçları da düzenli bir şekilde tüm kuşlarımıza sağladığımız gibi karantinada bulunan kuşumuza da arkadaşlar uyguluyoruz. Karantina sürecinde ilgilenmiş olduğumuz arkadaşlar, e, eğer ki kuşunuz, e, karantinada ilgilenmiş olduğunuz kuşunuza lütfen e, sevgili dostlar eldiven ile e, müdahale etmenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü e, arkadaşlar e, kendi kuşlarınıza da e, müdahale etmeniz gerektiğinde unutursunuz. Herhangi bir şey olur. Biz kendi önlemimizi alalım, temas etmeden arkadaşlar e, muhakkak ki eldiven kullanalım. Evet, karantina sadece dışarıdan gelen kuşlar için değil arkadaşlar. Aynı zamanda e, üretimhanenizdeki sevgili dostlar hasta kuşlarınız için de geçerli. Eğer bir kuşunuz hastaysa üretimhanenizde onu muhakkak ayrı bir kafese e, almanız diğer e, kuşlarınız için daha sağlıklı olacak ve hastalığı bir an önce e, geçmesi için diğer kuşlarınıza bulaşmadan e, bu hastalıktan kurtulmanıza e, sevgili dostlar yarayacaktır. Evet, birçok e, hobisever dostumuz, kardeşimiz karantina sürecini önemsiz gibi görüyor fakat bu işte tecrübe sahibi olan arkadaşlarımız bu olayın aslında ne kadar önemli olduğunu çok iyi bilir. E, karantinasız yapacağınız bir hata arkadaşlar dışarıdan gelen e, kuşlarda tüm kümesinize mal olabilir. Bu yüzden de e, bu konuya önem vermeyi unutmayalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz var ise videonun başında bahsettiğim gibi e, sevgili dostlar e, videonun altına yazabilirsiniz. Eğer e, merak ettiğiniz konular varsa biz e, sizlerden gelen e, sorular e, şeyinde sorular karşılığında videolarımızı e, çekiyoruz sevgili arkadaşlar. Bu yüzden e, lütfen e, videoların altına neyi merak ediyorsanız ya da e, neler hakkında video çekmemizi istiyorsanız belirtin. Evet, lafı fazla uzatmıyoruz. Tekrardan e, kanalımıza abone olup bizleri desteklerseniz seviniriz. bin aboneye doğru büyük bir aile olmak için e, yol kat etmeye başladık. E, tekrardan herkese çok teşekkür ediyorum. E, gene e, her videomda tekrarladığım gibi arkadaşlar işten gelip videoyu çekiyorum. Gelen sorulara bu şekilde cevap vermeye çalıştığım için unuttuğum şeyler olabilir. E, videoların altında e, sizler de yardımcı olursunuz. Unuttuklarımızı e, gene yazarız arkadaşlar. Tekrardan hoşça kalın. Kuşlarınızın tüyü kadar ömrü olsun diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Biz tünek temizliklerine devam ediyoruz. Hoşça kalın.